İklim Kanunu teklifi mecliste kabul edildi. Bizi nasıl bir süreç bekliyor?
Evet.
Nelerle karşılaşacağız?
İklim Kanunu Türkiye'ye atılmış en büyük kazıktır ve en büyük ihanettir. Burada firmalara değil aslında, insanlara ceza kesilecek. Bir kedinin saç telini okşayamayacaksınız. Bir çiçeğe su veremeyeceksiniz. Bir gıda ürünü yetiştiremeyeceksiniz. Ve yiyemeyeceksiniz. Çünkü önünüzde olmayacak. Bunlar sonlandırılıyor. İklim Kanunu mecliste görüşülüyorken Türkiye'nin 350 bölgesinde yangın var. Şehirler arası yasaklar, özel araç kullanım yasakları, seyahat yasakları, puanlama cezası yasakları. İklim Kanunu büyük sıfırlama, Great Reset dediğimiz şeytani düzenin sadece bir kamuflajıdır. İklim Kanunu gelirse ne olacak diyen geri zekalılar. Bak burada belge. Bir parça eti bırak, bir parça maydanoz alıp yiyemeyeceğin günler. Bir ekmek tanesi. Ve sadece onlar da değil. Birçok şey. Hayatınızdaki her şey.